Herkese merhabalar, hayırlı işler, kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Bugün bizim göz bebeğimiz olan, e, dünya çapında olan, markası her yerde konuşulan Metopul Pro yüz seksen. Bugün e, bütün kitlelere ulaştırmak için makinemizin tanıtımını yapacağız. Mert kardeşim, teknik servis elemanım, sizlere makine hakkında bütün bilgileri verecek. Mert, buyur kardeşim.
Evet. Tekrardan herkese hayırlı işler. Kolay gelsin. Zaten abi az önce de senin dediğin gibi Pro yüz seksen bizim göz bebeğimiz. Hani gerçekten de çok kaliteli bir makine ve gerçekten de çok başarılı bir makine. Bugün sizlere Pro yüz sekseni aldığınız zaman ne gibi artılar sağlayacak, ne gibi size fayda sağlayacak, bunların hepsini anlatmış olacağım. Şimdi en başında abi şöyle biraz yaklaştıralım. Ekranından başlayalım. Gördüğünüz gibi telefon, tablet, akıllı saat, kamera, laptop, oyun konsolu, araba. Diğer tarafa girdiğimiz zaman burada Nintendo'dur, işte Apple'ın oyun konsollarıdır falan, bu gibi şeylerin korumalarını yapabiliyorsunuz. Telefona giriyorum. Dünyada bulunan, Türkiye içi olsun, yurt dışı olsun hiç fark etmez, bütün telefon modellerin şablonları mevcuttur. Hem ön hem ön hem de arka. Hemen geri geliyorum tablete. Yine piyasada bulunan bütün tabletlerin ekran koruyucuları da mevcuttur. Şimdi mesela Apple'a girdim. Apple'ın eski modellerinden tutun iki bin yirmi bir modelinde çıkan bütün tabletlerin kesimleri mevcuttur. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman ise işte, e, buradan güç, hız, bunların hepsini kendiniz manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Yani şöyle bir artısı var. Örnek veriyorum, çok hızlı işleyen bir dükkansınız. Hızı çok yükseltip beş saniyede bütün kaplamayı bitirebiliyorsunuz. Veya ben daha yavaş yapmak istiyorum derseniz de hızı düşürüp yine ayarları yapabiliyorsunuz. Burada genel ayarları vardır. Hesabım yazan kısım böyle. Makinemiz zaten kontürsüz bir makinedir. Bu zaten Türkiye çapında bilinen bir makine ama yine bu video için biz söylemiş olalım. Kontür ve kredi sistemi asla yoktur. Herhangi bir herhangi bir işte bizden malzeme aldığınızda kredi yükleme, kontür yükleme gibi durumlar asla yaşamazsınız. Tek yapmanız gereken malzemeyi alıp yerleştirmek, kesim yapmak. Şimdi abi biraz mekanik özelliklerine gelelim.
Tabii.
üç tane büyük tekerlek var. Şimdi bu üç tane büyük tekerleğin avantajı nelerdir? Tekerlekler çok geniş. Ee, malzemeyi koyduğunuz zaman malzemenin hiçbir şekilde kıvrılma durumu olmaz. Ve sensör tam anlamıyla çalışır. Yani şöyle örnek gösterecek olursam hemen bir tane elime malzeme aldım. Şu an sensörüne bakıyorum. Açık.
Şekil A'da da görüldüğü gibi. Tekerlekler geniş, sağlam, mekanizmayla a, makine arasında mesafe sıfır. Hiçbir şekilde bunu oynatamazsınız. Sağa sola çekemezsiniz. Yani makine kesim yaptığı zaman iğne çok güzel bir şekilde, sorunsuz bir şekilde döner ve çizer. İkincisi, iğneye geliyorum. İğne takımı çelik abi. Çelik olmasının ne gibi avantajı var? Bu makineler basınçla çalışan makineler. Yani kesim yaptığı zaman iğne şöyle dışarı çıkar ve malzemeyi kesmeye başlar. Çelik olmasının sebebi malzemeyi net bir şekilde çizmesidir. Bu makinede bu mevcuttur. İkincisi hemen yuvası. Yuvası da çeliktir. Şöyle şu iğneyi taktığınız zaman hem çok sıkar hem de malzeme istediğiniz gibi basınç verebilirsiniz ve asla malzeme kaybınız olmaz ve çok pürüzsüz bir şekilde kesim yapar.
Bir de makinemizin e, otomatik olduğunu güzel.
Tabii sen, sensörü zaten şurada. Az önce zaten malzeme alırken de göstermiştim.
Diğer makinelerden ayırt eden özelliği nedir? Tab- tabletlerde ayar, onu da gösterelim.
Ona şimdi evet evet abi ona şimdi geleceğim. Şu an sensörünün nasıl çalıştığını gösteriyorum. Tekerlekleri yaklaştırdığınız zaman otomatikman mekanizma çalışıyor. Sensör düzgün bir şekilde, sorunsuz bir şekilde malzemeye bakın zaten hiçbir şekilde kayma yok. Şu an zaten elimi koyduğum için sensör hala devrede. En büyük artılarından biri abi. Şimdi piyasada bulunan makinelerin yüzde doksanında, şimdi şöyle göstereyim size. Tablet malzemesi, telefon malzemesi. Zaten aralarında neredeyse üç dört katı kadar bir büyüklük farkı var. Piyasada bulunan o yüzde doksanın içindeki makinelerde örnek veriyorum ben telefon kesimi yaptım. Sonrasında da a, tablet müşterisi geldi. Bir tane tablet kesimi yapacağım. Yapmanız gereken o kadar çok şey var ki. Birincisi makineye malzeme boyutunu girmeniz lazım. İkincisi makinenin arkasında şöyle abi gelebilir misin? Onu da göstereyim. Kemerler vardır. Bu kemerleri tek tek yukarıya kaldırmanız lazım. Üçüncüsü genişlik, yükseklik ayarları var. Tek tek onları makineye girmeniz lazım. Girmeniz lazım da lazım da lazım. Büyük bir meşakkat abi.
Bu makinede
Ama bu makinede tek yapmanız gereken, şu an tablet malzemesi elimde. Zaten a, videolarımız bölüm bölüm gelecek abi. Hepsinin de nasıl kestiğini, neler yapması gerektiğini hepsini göstereceğiz. Ama bizim makinemizde sadece malzemeyi koyuyorsunuz. Bu arada sensör biraz yavaş. Yavaş olmasının sebebi de şu abi. Çok hızlı olduğu zaman sensör haliyle biraz kaymalar olabiliyor ama bu minimize edilmiş bir durumda. Abi hiçbir şekilde ayar yapmıyorum. Ne mandalları kaldırıyorum, ne buradan bir sürü basınç ayarıdır, genişlik ayarıdır, onları değiştiriyorum. Sadece tek yapmam gereken istediğim tablet modeline girip malzeme bir tık kalındır diğer telefon malzemene göre. Sadece abi şuraya çeker misin? İğnemi yükseltiyorum ve kesmeye başlıyorum. Çok büyük bir avantaj. Neden büyük bir avantaj? Bunu da insanlara e, dile getirelim. Şimdi örnek veriyorum, ben telefon yaptım.
Eski makineden veya farklı bir makineden bahsediyorum. Tablet keseceğim. Ayarlarımı yaptım. Çok güzel tabletimi uyguladım ama yoğunluk. Unutabiliriz. Telefonda kaldığını zannedebiliriz. Ne yapıyorum? Telefon malzemesini koyuyorum. Bir bakıyorum tablete göre kesmiş. Ne oldu? Bu malzememiz bizim çöp oldu. Boşuna zarar. Pro yüz seksen aldığınız zaman asla kayıp vermezsiniz. Bu bir. İkincisi, hiçbir şekilde ayar yapmanıza gerek yok. Bu iki. Gönül rahatlığıyla makineyi kullanabilirsiniz. Bu üç. Kontür, kredi hiçbir şekilde sizden talep etmiyoruz. İstediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bunlar hiç problem değil. Pro yüz seksen zaten tamamen otomatik bir makine. Yani ilk bölümde söyleyeceklerimiz bunlar. Genel bir makine tanıtımı yapmak istedik. Hani zaten makinenin yanında dokunmatik kalemidir falan hepsini gönderiyoruz. Arzu eden parmağınla, arzu eden dokunmatik kalemiyle işlemlerini sürdürebilir. Hassastır dokunmatiği, güzel bir dokunmatiği vardır. Hani kolay kolay takılma falan yapmaz. İlk bölümümüz bu kadar abi.
Teşekkür ederiz Mert. Ee, şimdi videolar uzun olmasın diye part part bu Varan bir diyoruz.
Evet.
Varan ikide görüşmek dileğiyle.